Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar sesim biraz kısık geliyor olabilir. Çünkü şey e, hastayım. O yüzden sesim biraz kısık gelebilir. Bir de arada bir gidip gelebilir. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ev yapacağız. Hemen başlayalım evimize. Karakterimi de arkadaşlar kendim tasarladım. Nasıl olmuş? Yorumları yazın. Arkadaşlar şimdi buradan e, ilk önce tuğla alıyoruz. Yapmak isteyen yapabilir arkadaşlar. Oradan bunu alıyoruz. Ha, şunu düzelteyim. Arkadaşlar ben bunu düzeltirken siz de like şey like atıp abone olmayı unutmayın. Ben hemen düzelteyim şunu. Tamam oldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya on beş like gelir, on beş like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Belki bu videoda yapamayız bütün evi. İnekçik bir gider misin? Arkadaşlar bir de bizim bir abimle yaptığımız ev var. Onu göstereceğim bir de. Çok saçma bir ev yaptık. Şuradan bakayım, tamam. Böyle çekelim sonuna kadar. Şimdi şöyle yapacağız. Bir dakika. Yanlış yaptık, bir dakika. Ee, şöyle şunu kıracağız. Evet. Bunu koyacağız. Bir dakika. Oldu mu ki acaba? Neyse olmuştur canım. Benim amacım böyle yapmak. Evet, benim amacım böyleydi. Böyle olmaz. Şöyle koyalım hemen. On iki dakika oldu be. <clears throat> Hemen şuradan git götürelim. Arkadaşlar böyle ilerleyen bölümlerde belki Minecraft'ta böyle bir mod indirip e, gerçek Minecraft oynayabilirim. Gerçek Minecraft derken şey Minecraft oynayabilirim. Böyle e, yataklar falan çok gerçekçi Minecraft oynayabilirim. Yani like atmayı unutmayın. Hemen şöyle şunları da kapatalım. Buraları kapat, kapatıyorum. Kapatalım hemen. Sesler de çok güzel.
Çok güzel oldu. Şimdi bunu iki, üç, dört, beş, altı kat. Ay. Yanlış koyduk ya. Heh, tamam. Evet. Şuradan da oluyor. Tamam arkadaşlar, bitecek neredeyse. Bitecek derken daha var. Daha şimdi sadece. Allah'ım yarabbim. Yok bunda. Şöyle bir bakalım. Başka. Şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Oluyor mu? O tamam, bunu şey yaparız. Şöyle bir şey yapacağız o zaman. Tam bu kalsın da bir dakika. Pürüzsüz kuvars, tamam. Bu. Şöyle burayı kırıyoruz. Arkadaşlar alan düz yaptım çünkü sonsuzda yer yok. O yüzden düz yaptım. Daha buralara bir şey yaparız. Bir dakika. Heh, şuraya bir girebilirsin. Evet. Ay. Ah. Şuradan çok gitti. Neyse. Bir dakika. Şurayı da kapatalım. <clears throat> Şuradan şöyle. Arkadaşlar birazdan abimle yaptığımız evi göstereceğim. Çok garip bir ev oldu. Yani evin girişi üst katta. Öyle düşünün. Neyse arkadaşlar, günün sorusunu soruyorum. Günün sorusu ne? Nasıl bir şey olsun? Evet. Söylüyorum. Şimdi siz ev yaparken e, küçük mü ev yapıyorsunuz yoksa çok güzel mi yapıyorsunuz? Yani büyük mü yapıyorsunuz? Villa gibi mi yapıyorsunuz? Onu yorumlara yazın arkadaşlar. Şuraya da koyalım. Az kaldı. Şu deliği girebilsem. Ha, tamam.
Şöyle. Ya Google'ı da kırdım. Yani her zaman istesem çıkamam bir yerden. Şöyle. Allah. Tamam. İçin birazdan düzeceğiz. Ben şuraları doldurayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim ve biraz şuralara hava katmak istedim. Şu çatıyı yaptım. Ondan sonra şuralara şey koydum işte. Camları koydum. Bir de kapıyı koydum. Şimdi içini düzeceğiz arkadaşlar. Şuralar boşluk kaldı ama inşallah hava girip üşütmem. Zaten hastayım. Şimdi e, yatak alıyoruz. E, hangi yataktan alsak? Yeşilden alacağım. Yeşil en sevdiğim renk çünkü. Evet. Şimdi Crafting Table bir. Arkadaşlar bir de bunun survival'ı gelecek. Survival diyemiyorum, neyse. Survival'ı gelecek. Fazla like atarsanız ama. Şunları alalım. Şunu da alalım. Kaç şey oldu ki? Saymadım hiç. Dur şöyle bir şey yapalım. Ya da dur ya, böyle olmaz. Tamam, tam altılık yer var. Bunu da buraya koyalım. Buraya böyle bir şey yapacağım. Evet böyle. Buraya bunu koyacağım. Buraya bunu koyacağım. Evet. Burası tamam. Şimdi şuralara bir şeyler koyacağız. Mutfağı yapacağız buraya. Hatta bir dakika, ben niye oraya ocağı koydum ki? Sandığı açtım. Şimdi oraya ne koysak? Hmm. Oraya bence bunu koyalım. Üstüne de şunu koyalım. Yok, bu olmaz. Hmm, ne koysak ne koysak. Ya da neyse onu koyalım. Yok, bu değil bu. Büyük kutusu. Koyalım. Şöyle. Evet oldu. Bir de şuraları asarsak. Evet oldu. Çok güzel hem de. Evet şimdi Tuvalimizi alalım. Biz bunu arkadaşlar şey için kullanıyoruz. Televizyon amacıyla. Oo, bu çok güzel. Tamam bak, en sevdiğim tabela geldi. Onu çok seviyorum. Şimdi şöyle şunu alalım. Pürüzsüz kuvars merdiven. En sevdiğim merdivenlerden. Şöyle. Arkadaşlar bu şeyi yapmanın bir, birçoğunuz biliyordur. Tabela nerede? Heh. Birçoğunuz biliyordur bunu. Dur bu olmaz. Bu olsun. Huş ağacı. En çok huş ağacını seviyorum niyeyse. Böyle. Tamam. Bakın arkadaşlar koltuk gibi görünüyor da. Keşke gerçekten oturabilsek. Ama gerçekten oturamıyoruz. O yüzden böyle oturacağız. Hadi dövüşün. <laughs> Muhittin abi diyorduk biz buna. Ee, ondan sonra ne yapsak? Yatağımızı koyduk. Bakalım. Eksik ne var? E, mutfak yapacaktım bir tek. Mutfak eksik. Tamam, mutfağımızı da yapalım hemen. Zaten mutfak çok gerekli bir şey değil ama bir ocak gerekli. Şöyle <coughs> bir de şöyle bir şey yapacağım. Şalkır koyacağım. Şalkırı e, siyah yapalım ki şu şeyleri görünmesin. Şalkırlarımızı koyalım. Dur yanlış koymuşum. Şöyle koyacaktım. Olmadı ya. Şöyle. Neyse bu böyle oluyor. Heh, tamam. Kazan. Ondan sonra şalter. Ne yapacağımı anlamışsınızdır arkadaşlar. Şalter nerede? Ha. Burada. Şöyle kazanı koyalım. Aa değil mi? Olmuyor böyle. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Yapamayacağız. Bu şöyle yapacağız o zaman. Daha ne yapalım? Oraya bir blok koyacağız. Oraya tuğla koyalım. Sığıyor değil mi? Heh, tamam. Artık ne yapacağımı anlamışsınızdır. Evet. İçine bir de su koysam tam olacak. Suyumuz neredeymiş? Burada. Evet oldu. Hem de çok güzel oldu.
Niye oraya baktıysa artık. Bu ne? İribaş. İribaş kovası mı var? Ya arkadaşlar. Biz şuna çok gülüyoruz. Neyse. Herhalde evimiz bu kadardı. Dur. Evet. Bunları unuttuk. Oldu. Şunu da bir koyarsak. Burada kitaplık lazım. Niye kitaplık lazımsa artık. Kitaplık kalır. Şuraya şöyle koyarsak. Evet. Aş, ar, dur bir dakika. Hemen. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.